Değerli arkadaşlar, sevgili gençler, faydalı olacağını düşündüğüm bir video hazırlamak istiyorum bugün sizlere. Korona günlerinde evde karantinaya kaldığımız günlerde bir puzzle aldık. 1000 parçalık, gördüğünüz gibi İstanbul silüetinden oluşan güzel bir puzzle. Bu puzzle'ı nasıl yapıştıracağımızı size göstereceğim kıymetli arkadaşlar. Bu puzzle'ı gördüğünüz gibi direkt biz masanın üzerine yaptık. Sonra altına kartonları koyduk. Oysa size tavsiyem ilk önce kartonları koyup puzzle üzerine, puzzle parçalarının üzerine yapıştırıp tamamlamanızı tavsiye ediyorum. Aksi takdirde bu yapıştırıcı bir puzzle yapıştırıcı. Bununla birlikte birazdan yapıştırma işlemini yapacağız. Bu puzzle'ın üstünden alttaki masaya sirayet edip masaya zarar verebilir. Annenizden, işte eşinizden azar işitmenize gerek yok. Bunun için mutlaka şu kartonu altına koyun. Biraz zor oldu, mutlaka siz ilk başta kartonu koyup ardından yapıştırma işlemini gerçekleştirin. Şimdi yapıştırmaya başlamadan önce kıymetli arkadaşlar, üzerindeki kabarıklıklar var mı? Ayrık olan puzzle parçalar var mı? Onları şöyle bir ben ellerimle, bakın şurada bir parça kabarmıştı, onu düzelttim. Çünkü sonradan puzzle'ı yapıştırdıktan sonra düzeltme işlemini yapamayız. Kabarık şekilde kalır. Nasıl yapıştırdıysa bu şekilde kalır. Şimdi tamamladık. Şimdi başlayalım yapıştırmaya. Bu bir puzzle yapıştırıcı. Piyasada var. Birçok yerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Biz puzzle'ı yapıştırdıktan sonra daha sonra neler yapacağımızı devamında size göstereceğim arkadaşlar. Önce şöyle sürüyoruz. Sürüyoruz. Bolca sürelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bol bol sürüyoruz. S şeklinde yapabiliriz. Dilediğimiz gibi yapabiliriz. Sonra bunu nasıl puzzle'a yedireceğimi, puzzle parçalarına nasıl yedireceğimi göstereceğim size değerli arkadaşlar. Bol bol sürebiliriz. Bu rahatlıkla yeter. Ben 5 liraya aldım arkadaşlar kırtasiyeden. Farklı internet sitelerinde 10 lira, 15 lira, 20 liraya kadar var. Bu 75 milim.
Yine 75 milim olarak internet sitelerine baktığımda oldukça pahalı olarak satıldığını gördüm. Demek ki bunu şu dönemde insanların evde kaldığı, canı sıkılarak puzzle yaptığı dönemlerde fırsata çevirenler var. Şimdi arkadaşlar elimde normal bir kartvizit. Herhangi bir bununla alıyorum. Böyle yediriyorum. İyice yedirmem lazım. Bunun burada asıl olan bunu iyice yedirmek. Şu tarafa bakın arkadaşlar. Şuraya görüyor musunuz? Bakın altına nasıl geçti. İşte bu masa olsaydı direkt masaya geçecekti. Ondan sonra da masanıza zarar verebilirdi. Bunu iyice yedirmemiz lazım. Boşlukları tamamen doldurmamız lazım. Eğer boşlukları dolduramazsak puzzle tamamen yapışmayabilir. Boşluk kalabilir. Evet arkadaşlar. Sevgili gençler, rahatlıkla yapabilirsiniz. Çok rahatlıkla her yaş grubu bunu kendisi yapabilir. Sonra dilediğiniz gibi isterseniz çerçeve yaptırabilirsiniz. İsterseniz altını daha sonra biz bantlama işlemi yapacağız. Onu da kuruduktan sonra 3-4 saat kurumasını bekleyeceğiz bunun. Kuruduktan sonra kıymetli arkadaşlar alt bölümünü çevireceğiz ve orayı bantlama işlemini yapacağım. Onu da size göstereceğim nasıl yaptığımı arkadaşlar. Evet, şu boşluklar görüyor musun? Bakın şunları tamamen düzeltmek lazım. Burada bir puzzle parçası bak yüksekte kaldı. Bunu indiriyorum aşağıya. Çünkü kuruduktan sonra düzeltme yapamıyoruz. Zor olur. Kırılmalar olabilir. Biraz daha sürelim. Bazı yerlerinde arkadaşlar içime sinmedi. Bazı yerlerine biraz daha şu kenarlar özellikle sanki biraz eksik kaldı gibi. Oralarda iyice şimdi bakın şurada da bir parça dışarıya doğru çıkmıştı. Çıkıntı oluşturmuştu. Onu da düzenledim. Evet. Bakın arkadaşlar gayet başarılı bir yapışma oluyor. Daha önceden de biz bunu yaptık. Birkaç kez bu şekilde yaptık. Çok başarılı olmuştu. Yine başarılı bir yapışma oluyor. Bakın şuralardan yükselmeleri görüyor musunuz? Bunlara dikkat edelim. Bunları düzenleyelim. Kuruma işlemi olmadan önce düzenleme yapabiliyoruz. Şimdi zannedersem evet şuraları alalım. Yani bu yapışkanı iyice yedirmeliyiz.
Boşluklara iyice yedirmeliyiz, iyice yaymalıyız. Bu kuruyacak yaklaşık 3-4 saat arkadaşlar. Tamamen yedirdik biz bunu. 3-4 saat kuruduktan sonra puzzle'ı biz yavaş yavaş ters çevireceğiz. Arka bölümünü de yapıştıracağız. Koli bandıyla nasıl yapıştıracağım size göstereceğim. Daha sonra da kendi zevkinize göre buna bir çerçeve yapabilirsiniz. Hatta yapmadan da duvarınıza asabilirsiniz. Ben bir önceki puzzle'ı çerçeve yaptırmamıştım ama bunu yaptırmayı düşünüyorum. Yaptırmadan da, çerçeve yaptırmadan da odanıza asabilirsiniz. Bu da gayet güzel bir puzzle. İstanbul silüeti görüyorsunuz. Çok da ben sevdim. 3-4 günde anca bitirdik arkadaşlar. Kızımla, çocuklarımla. Ama aralıklarla tabii bitirdik. Evet, şimdi ben yeterli olduğunu düşünüyorum. Bunu kurumaya bırakalım. Kuruduktan sonra arkadaşlar arkasını bantlayacağız. Şimdilik bir ara veriyoruz. Arkadaşlar puzzle'ımızı yapıştırmıştık. Şimdi bekledikten sonra 3-4 saat kuruma işlemi de gerçekleşmiş oldu. Güzel bir görüntü aldı. Verniklenmiş, cilalanmış gibi bir görüntü aldı. Çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunu ters çevireceğiz. Ters çevirdikten sonra arka tarafını koli bandımızla bantlayacağız. Ama bakın burada gördünüz yapıştı. Altına kartonlar koymuştuk. Kartonlar yapıştı. Eğer bu kartonu koymasaydık bu direkt olarak masamıza yapışacaktı. Şimdi arkadaşlar ters çevirmiştik puzzle'ımızı. Arka tarafını koli bandıyla tek tek bantlıyoruz. Böylece daha da sıkı bir hal alacak puzzle'ımız. Yanlara taşma olabilir. Eğer olursa makasınızla taşan bölümleri siz makasınızla kesebilirsiniz arkadaşlar. Bantlama işlemimize devam ediyoruz. Böylece puzzle'ımız daha sıkı bir hal almış olacak arkadaşlar. Şimdi son bölüme geldik artık. Bantlama işlemi tamamlanıyor arkadaşlar.
Sonra arka tarafını çevirip tekrardan size göstereceğim değerli arkadaşlar. Arkadaşlar bantlama işlemini tamamladık. Puzzle'ımızın arka tarafını tamamen her yerine koli bandımızla bantladık. Şöyle çevirelim. Gördüğünüz gibi gayet hoş ve düzgün duran bir puzzle'ımız oldu. Bunu çerçeve yaptırıp asabilirsiniz. Ben o şekilde çerçeveletmeyi düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, faydalı olacağını düşündüğüm başka videolarla yine karşınızda olmayı umuyorum. Aslında SPSS programıyla birlikte ben YouTube videolarıma başladım. Fakat devamını getirememiştim. Birkaç video daha çekeceğim SPSS programıyla alakalı olarak. Anova testlerimizi, Tukey testlerimizi, korelasyon, regresyon ve bunların tablo şeklinde Word'de gösterilmesiyle alakalı olarak video sözlerim vardı. Onları da inşallah bu hafta sonu itibariyle tamamlamaya başlayacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.